Bilindiği üzere gebelik 40 haftalık bir süreçten oluşmaktadır. Bu süreye atıfta bulunmak adına ülkemizde yılın 40. Haftası olan 1-7 Ekim tarihleri Ulusal Emzirme Haftası olarak kutlanmaktadır. Bebeklerimizin her gün anne sütü alması bizim için çok önemlidir. Bu hafta vesilesiyle biz de ailelerimizin anne sütünün önemine dikkat çekmek istedik. Gebelerimizin hastaneye girdiği andan itibaren tüm emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyorum.
Merhabalar, ismim Habibe. Öncelikle sağlık çalışanlarımıza, onlara ne kadar minnettar olduğumu söylemek istiyorum. Allah sabırlarını, güçlerini arttırsın. İlk aylarda çok zorlandım. Benim için çok zor bir süreçti o bir ay özellikle. Şu an bebeğim 2,5 aylık. O ilk başlardaki sıkıntıları attık elhamdülillah. O ilk süreçte bana çok yardımcı olan Asiye hemşiremize çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba. Emzirmek benim için bir hayaldi. Hayalim gerçek oldu. Evet, şu an bebeğim emiyor. Çok şükür. Çok uğraştım, çok çabaladım. Doğar doğmaz meme reddi yaşadı. Kilo kaybetti. Çok üzüldüm, çok ağladım. Ama dedim ki pes etmek yok. Bu bebek emecek. Ben bebeğimi emzireceğim dedim. Kendime güvendim. Sütüme güvendim. Bebeğime güvendim. Ve sonunda annelik kazandı.
Sakın pes etmeyin. Göğüs uçlarım yara oldu, bebeğim emmek istemiyor gibi sebeplerle doğru pozisyon bulunduğu takdirde hiçbir şekilde problem yaşanmaz. Konuyla alakalı Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde emzirme desteği verilmektedir. Emzirme biriminde görev yapan Asiye hemşireye çok teşekkür ediyorum.
Bebek emmek ister, emzirmek emek ister.